Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en komik dizayn açalar bakacağız. Bu tarz videoların daha da fazla gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve hadi başlayalım. Ve geri geldim, evet, hadi başlayalım. Evet, bir tane sonra salan biri kitaplarla binayı desteklemiş. Abi ya orada son bunu ben her gün yapıyorum çünkü bizim son tuvaletin boyu kolum kolum iki tane yan yana koy. Bizim yani et ne tuvalet bayağı küçük. O yüzden ba o yüzden ben bu abinin durumunu iyi biliyorum. Yani adam orada yani kafayı böyle duvara vurarak sıçıyor. Hiç Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter. Galiba oradan Harry Potter olup duvarların içinden geçmemiz lazım. Evet, hiç Harry Potter'dan hani vardı ya bir, bir tane hani sahne e, duvar hani iç, içinden geçiyor. Burada da işte aynı burada işte aynı şeyi yapıp burada da duvarın içinde geçmemiz lazım. Ve şu an şöyle bir şey var. O kapı neden o kadar çok uzun? Yani insan bari kapıyı e, var mı yapıyor? Kapı uzun. Merdiveni son gerek olmayan bir yerde merdiven. Bu ne? Tetris mi oynuyorsun burada? Reklam. Reklam atla direkt. Atla, kamera falan girdi. Atla reklamı. Tetris oynuyoruz. Tetris biraz. Bence bu dizayn sığması bence bu güzel bir şey. Çünkü Tetris gibi olmuş. Tetris. <laughs> Kusları kus kusları Nusret'ini tuzlamak yasaktır. Kusları tuzlamak yasak. Orada şey aslında ev sunu demek istiyor. Kusları yem vermek yasak. Kapıyı kolu ters taktılar. Kapıyı kolunu. Bakın bir insan bunu yapabilir tamam da yapıp neden bırakıyorsun? Altta son bebeğin olduğu bir yerde üstte kılıçlar var. Bravo. Binayko. Geri zekalı düşecek bebek kafasına. Altta son bebek zımbırtısı var. Bu ne lan, ben bir dakika durdurup dikkatli inceleyeceğim. Tamam, yerde bir yer hata var. Bina mı yamuk lan? Ben bu fotoğrafı için bok anlamadım. Bu klasik bir yer yani. Klasik. Yani yerde bir yer yatağı. Yan, yanda bir e, teyp var. Ondan sonra da devasa bir avize var aynalı. C D'lerden yapılma.
Yanında işte kitaplık falan var. Klasik bir yer evi. Ama sıkıntı. Avize var. Avizeyi de bir şey şey yapmışlar. Eee yanlış yere dosa, duşakabin koymuşlar. Evet. Normalde o normalde o duşakabin orada olmayacaktı. Yani ne yapacaksınız yani? La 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 diye orada bir yıkanacaksınız. İşte geri zekalı. Ne başkası ne? Başkası ne diyeceğiz? Hakikaten geri zekalı. Bir dakika. Bildiğimiz bir bir bildiğimiz bir Volkswagen'i canavar kamyonu çevirmişsiniz. Bence bu güzel bir şey yani. Bu belki dizayn hatasız benim için sayılmaz ama sıkıntı nasıl çıkacaksınız? Hiçbir yere çıkmayan kapı icat edildi. Dünyanın en mantıksız icadı. Aferin. Hiçbir yere çıkmayan bir kapı neden yapıyorsunuz? Hiçbir yere çıkmıyor bu kapı. Evi bence e, duvarlarını öyle sonra yapan, yapan kişinin e, fantezi dünyası rengarenk. Tamam e, gidersin düz böyle kahverengi boyası alırız da onu. Bu halı mı yoksa yerin zemini mi öyle? Ben anlayamadım, halı sekti mi öyle, yer, yerin zemini mi öyle? Hiç. Bravo. Buna buna değil bravo. Daha da fazla la ölüme çıkan kapılar. Açıyorsun cennettesin. Cennet manzaralı. Mük. Yani bu kadar büyük bir şey görmedim. Ha bakın. Gidin oradaki tabelaları yerleri değiştireyim. Millet gördüğü zaman tam tersine gidecek. Gördüğünüz gibi e, böyle işte boyamışlar tuvaleti. Ha, kadının olduğu yer erkekler tuvaleti, erkek olduğu yer kadınlar tuvaleti. Birçok kişi tersini anlayıp ter, tersi girecekti benden söylemişti. O yüzden de çabuk değiştir. Yani birçok kişi onu tersten anlayacak. Ee, makas, makasın makasın ucu açık kalıyor ya. Makas böyle tam kapanmıyor. Bu kadarcık bir açıklık var son şurada ya.
Abicim oradaki araba gider. Artı e, balkon oraya zaten hiç koymasaymışsınız daha iyiymiş. Zaten orada parmaklık da var. Çok gereksiz. Orada da son neden kapı var? Ölüme davet etme. Duşa, duştayken telefonunuzu sarsa koymak mı istiyorsunuz? Dur, duştayken ken H D bir şekilde de benim videolarımı iz-, iz-, izlemek istiyorsunuz. Tam sizlik. Duşa, duşa gidip telefonunuzu sarsa koyup bir yandan da bir, bir konuşamadım ya. Bir yandan da çarpılarak benim videolarımı izleyebilirsiniz. Sizin ve kafanıza. Yani. Bunu son galiba e, yapan tesisatçı birazcık gerizekalı. Bu ne lan? Labirentten daha zor bu. Labirentten daha zor bir sistem kurmuşsun. Ah, ah, aferin. Hiçbir işe yaramayan bir balkon. Balkonda kapı var ama kapıyı açtığı zaman direkt aşağıya son düz, düz, düşüyorsun. Çok, çok mantıklı, bravo. Bravo. Binanın hem yarısı var hem yarısı yok. Bir tane son yanı böyle sarı, bir tane son yanı tuğlalı. Ya bu videoda, ya bu videoda neden bu kadar reklam var? Neden burada bu kadar reklam var? Neden? Oo. Evet, herkes son birbirininkini görebiliyor. Evet, herkes son birbirininkini görecek. Orayı son, e, orayı son siyah yapsaydınız ya da beyaz yapsaydınız daha mantıklı. Oraya elektrik santrali var orada. Orada bildiğimiz elektrik santrali var. Kısaca bildiğimiz santrali var. Kısaca oraya su geldiği zaman bütün evin elektriğini hem kesebilirsin hem de sen de çarpılabilirsin. Bravo. bir milyar sekiz yüz bir I Q'su. Bu kadar gerizekalı ol, olmayı yapacaksınız. Onu oradaki son saatini başka bir başka bir yere taşıyın yani. Büsto. <laughs> Bak adama P'yi sığdıramış. Bir stop. E, orası stop yazacağına stop. Stop. Stop yazmışlar. P orada. Küçük kalmış. Biraz da onları böyle sıksanız, onu biraz daha, daha böyle yapsaydınız daha iyi olur diye.
Büst top. Büst top. Küçük bir terzi hatası görüyorsunuz. Tamam, bu olabilir. Tamam, bu olabilir. Tamam. Bu olabilecek bir şey. Bu nasıl diyeyim, herkesin başına en az bir kere gelebilecek bir şey bu da. Hiçbir yere çıkmayan merdiven. Giriyorsun. Ondan sonra tekrar aşağı iniyorsun. Sonsuz döngüye girmiş la bu. Sonsuz döngüde. Ark. Hey! Arkadaşlar la la her zaman beraber olup ben olmak istiyorsanız tam bu tuvaletler size göre. Ve aynı anda da sıçabilirsiniz. Bravo. bir milyar sekiz yüz bin sekiz yüz elli sekiz milyar I Q'sunuz. Bu ne lan? Sıçarken birbirlerine böyle bakacaklar. İnsan bari araya bir duvar muvar bir şeyler yapar ya. Olmazsa bir tane e, perde merde bir şeyler koysaydın yani bu ne? Direkt direkt sonra orada H D kalite görebiliyorsun. Şimdi e, oraya kapıyı koydun ama kapının yanlarında çit yok. Tamam, çit olsa anlarız da çit yok. Ne yapacaksın? Çit, bak şimdi e, diyelim ben bir hırsızım. Geldin, aa, kapı var, geri, geri dönmeyeceğiz yani. Direkt böyle yan, yandaysam doğru olabilir. Bu kadar gerizekalı olmayın yani. Yapacaksınız da yanlara çit koyun. Tamam, bu olabilir. Zaten e, birçok kişi zaten böyle yamuk merdivenler gör, görmüştür. Yani. Tamam, bu olabilir yani. Çok korkutucu lan. Bu çok kötü. Her şeyde el var böyle. Her şeyde el var. Bu çok kötü lan. O ne lan? Ve pislik yeri mi? Ne? O ne yeri? Ben anlayamadım bu fotoğrafı. Ya ne kadar çok reklam var la burada. Reklam istemiyorum artık. Artık reklam istemiyorum. Artık reklam istemiyorum. Tamam. Ben bunun ne olduğunu anlayamadım. What? İnmek için galiba oradaki son yarım saatlik yerden geçmemiz lazım galiba. Yanıma Erben geldi. Ne yapayım?
Daha yeni evden çıktı.
Topuklu Nike. Hem Nike hem de hem de son top, topuklu.
Kadınlar içindi. Çakma markalar mı bunlar ne?
Yok. Dizayn ettiler. Nike'ı topuklu yapmışlar. Top topuklu Nike. Bu ne? Eee tamam, bu yapmışsın, giderek büyütmüşsün, büyütmüşsün, küçültmüşsün. Ben ben ben, ben sonra bunu hiç bok anlayamadım.
Üstünü.
Evet, bir dakika dur, çekeyim çekeyim.
Bu ne?
Cü-, cüceler için yer. Evet.
Bu da ne? Bu ne? Anlamadım.
Bakın evlat. Şimdi şuradalar, şurada klozet var. Alttan görebiliyorsunuz. Oradaki klozetleri e, e, S D bir şekilde de yan, yanındaki de bakmak için yapmışlar. Evet, çekilen kafa çıkıyor.
Camı da yandakini konuşmak için.
Cam yok ki orada. Cam yok, cam. Cam yok orada.
O zaman niye direkt etmişler lan?
Yani gerizekalı işte.
Hı?
Full cam bina.
Üstüne
Cam full full son bina ya camda şey.
yamuk olmuş baksana.
E, yamuk olsun. Oo! Bu daha beter. Bu daha beter. Ezdi bir şekilde de yanındaki de bakabilirsin. Onlar da size bakabilir.
Abi saatin kaç?
Bir dakika dur. Bir dakika diyorsun ama ben son videodayım. Evet. Bak arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu tarz videoları daha da fazla gelsin. Videoya like atıp kanala abone olmayı, asla yorum bırakmayı unutmayın ve bay bay. Noktayı kapat.